Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Türkiye'nin üç eski kıta arasında bulunmasının sonuçlarını açıklayacağım. Bu kıtalar bildiğiniz gibi Avrupa, Afrika ve Asya kıtaları. Türkiye bu üç kıtanın birbirine en çok yaklaştığı yerde bulunuyor arkadaşlar. Bunun ortaya çıkardığı yedi sekiz tane sonuç var. Şimdi hep birlikte bunları inceleyelim. Birincisi, jeolojik geçmişinde levha hareketlerine uğramıştır. Şu kelimemizi şöyle kutucuk içine alalım. Ne demek levha? Arkadaşlar e, kıtaları oluşturan ve e, okyanusların altında da devam eden büyük kara parçalarına levha diyoruz. Bunlar manto üzerinde yüzer halde bulunurlar ve bir yapbozun parçaları gibi birbirini tamamlarlar. Bunlar aslında yer kabuğunun e, çatlaklı büyük parçalarıdır diyebiliriz. Şimdi Türkiye'nin güneyinde Afrika levhası var. Şurada. Doğusunda Asya, kuzeyinde Rusya levhası ve batısında Avrupa e, levhası bulunuyor arkadaşlar. Ülkemiz bu levhalar arasında adeta burada gördüğünüz gibi sıkışmış vaziyettedir. Ve bunun sonucunda Türkiye'nin e, genel yapısı oluşmuştur diyebiliriz. Bakın dikkat ederseniz şurada Antalya'da bir körfez var, bir girinti var. Aynı şekilde Adana'nın olduğu yerde İskenderun Körfezi'nde, yine Trabzon ve Rize çevresi ve şurada İstanbul Boğazı'nın olduğu yerlerde girintiler var. İşte bu girintiler Afrika'nın aşağıdan, Rusya'nın da yukarıdan sıkıştırmasıyla, levhaların sıkıştırmasıyla oluşmuştur diyebiliriz arkadaşlar. İkinci bir durum, bunun sonucunda ortaya çıkan e, durum ise Türkiye'nin ana omurgasını oluşturan sıra dağları oluşmuştur. Hangileridir bu sıra dağları? İşte Karadeniz dağları, güneyde Toros dağları ve Doğu Anadolu'da birleşmeleri. Arkadaşlar bu dağlar aslında Avrupa'dan, Alpler'den başlayıp doğuda Himalayalara kadar devam eder. Bu dağlar Türkiye'deki bu Alp Himalaya kıvrımının sadece bir halkasıdır. Karadeniz ve Toros dağları olmak üzere. Dolayısıyla bu dağlarda bu şekilde oluşmuştur dedik. Hemen şuraya ekleyelim. Karadeniz dağları ve Toroslar dedik. Bunlar ülkemizin omurgasını oluşturan sıra dağları arkadaşlar. Üçüncü maddemiz İpek, Baharat ve Kral Yolu gibi tarihi ticaret yolları üzerinde bulunuyor arkadaşlar Türkiye. Bu yollar biliyorsunuz ki özellikle İpek ve Baharat yolları doğudan, Çin'den ve Hindistan'dan başlıyor, Avrupa'ya kadar devam ediyor. Bu yollar ülkemize iki noktadan şöyle giriş yapıyor.
Bir tanesi yukarıdan İstanbul üzerinden devam ediyor Avrupa'ya. Bir tanesi de aşağıdan gelerek birleşip tekrar İstanbul üzerinden Avrupa'ya bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. İşte bu yollar Türkiye'de e, konum olarak eskiden beri e, önemli bir konuma sahip olmasına sebep olmuş. Neden? Çünkü ticaret e, devletlerin gelişip büyümesinde önemli bir ekonomik faaliyettir. Dolayısıyla bu ticaret yollarının geçiş güzergahında bulunan ülkeler buradan geçen kervanlardan her zaman ticaret e, geliri elde etmiştir diyebiliriz. Bu yüzden Türkiye eskiden beri medeniyetlerin sahip olmak istediği bir coğrafya e, olmuştur diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bu durum ülkemizde kültürel çeşitliliği artırmıştır. Türk kültürüne bakacak olursanız birçok kültürden etkilenmiştir. E, bunda e, doğudan batıya akan ticaretin çok önemli bir payı var arkadaşlar. Çünkü ticaret yollarıyla sadece ticari mallar taşınmamıştır doğudan batıya. Aynı zamanda e, bu kervanlarda doğuda görülen e, bir takım işte gelenekler, görenekler, e, yaşam tarzları da batıya aynı şekilde aktarılmıştır. Aynı şekilde işte barutun, kağıdın, pusulanın aktarılması gibi bu yollar üzerinden bunlar aktarılmıştır diyebiliriz. Dolayısıyla buna sadece bir ticaret gözüyle bakmamak gerekiyor. Yani kültürel çeşitliliği oluşturmuştur diyebiliriz. Tabii ki Afrika kıtasına yakın olmamız e, özellikle Arap kültürünün Müslümanlıkla birlikte ülkemize e, yayılmasına, işte e, köken olarak zaten e, Orta Asya'dan Türk kökenli olduğumuz için e, Türk kültürlerinin ülkemizde Türk kültürünün temel al, e, oluşturmasına ve Avrupa kültüründen, özellikle Yunan kültüründen, ne bileyim işte Slav kültüründen etkilenmemize de sebep olmuştur diyebiliriz. Dilimize baktığımız zaman birçok kelimenin işte Arapçadan, Farsçadan, İran kültüründen geçtiğini rahatlıkla görebiliriz arkadaşlar. Bir diğer durum arkadaşlar, Afrika, Asya ve Avrupa kıtasına yakın olduğumuz için ülkemizde iklim çeşitliliği fazladır. Bu aslında e, sadece <clears throat> matematik konum ya da özel konumla ilgili değil, aynı zamanda e, işte enlem olarak orta kuşakta olmamızla da ilgili bir durum ama bitki ve hayvan çeşitliliğini doğuruyor bu durum. Bu anlamda önemli. Nasıl? E, birinci maddede demiştim ya, levhalar birbirine e, yaklaşarak Türkiye'yi sıkıştırmıştır diye. İşte daha önceki dönemlerde arkadaşlar e, levhalar birbirinden ayrılmadan önce e, hayvanlar ve e, bitkiler tek bir kıta üzerinde toplanmış vaziyetteydi. Bunlar parçalandıktan sonra işte bir kısmı Avrupa'da kaldı, bir kısmı Afrika'da kaldı, bir kısmı Asya üzerinde kaldı. Dolayısıyla Türkiye bunların tam böyle birbirine en yakın noktasında olduğu için e, Avrupalı bitki türleri de ülkemizde var, Asyalı bitki türleri de var, Afrika'ya ait bazı bitki türleri de ülkemizde var. Aynı şekilde hayvan çeşitliliği bakımından da bu üç kıtanın hayvanları ülkemizde e, biyolojik çeşitlilik içerisinde bulunur diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer önemli konu arkadaşlar enerji taşımacılığı. Şimdi Türkiye'nin e, hemen şu noktasında alt tarafta biliyorsunuz ki şurada ne var? Orta Doğu var. Orta Doğu bölgesi. Burası dünyanın petrol e, kuyusu diyebiliriz arkadaşlar. Ve şurada da Hazar petrolleri var biliyorsunuz ki. Hazar, Hazar Havzası. Bu iki noktadaki petrol ve doğalgazlar e, Avrupa'ya aktarılıyor. Neden? Çünkü Avrupa'da sanayi e, ilk önce gelişti biliyorsunuz. E, burada enerjiye olan ihtiyaç fazla. E, bunların Avrupa'ya aktarılmasında e, geçiş noktası yine Türkiye oluyor arkadaşlar. Buradaki petrol ve doğalgaz boru hatları veya işte e, kamyonlarla, tırlarla ya da gemilerle ülkemiz üzerinden Avrupa'ya taşınıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda e, bir enerji koridoru olma özelliği var. Yedinci maddeye baktığımız zaman stratejik öneme sahip İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahiptir arkadaşlar ülkemiz. Bu iki boğaz e, dünyada birçok dengeyi değiştirecek öneme sahip. İstanbul Boğazı ve şurada Çanakkale Boğazı. Bunların önemini zaten e, Birinci Dünya Savaşı'ndan biliyoruz. Çanakkale'nin özellikle önemi Birinci Dünya Savaşı'nda e, ortaya çıkmıştı. Şimdi e, bu iki boğaz Türkiye'de şöyle bir e, fark yaratıyor. Bir kere örneğin Rusya'nın Akdeniz'e inebilmesi için, sıcak denizlere inebilmesi için bunları kullanması gerekiyor. E, bundan rahatsız olan diğer devletler, işte Avrupa devletleri olsun veya Amerika olsun, e, Türkiye'yi burada e, Türkiye ile dost olmak zorunda. E, bu siyaseten bir denge yaratıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bunlar sadece bir su yolu değil, aynı zamanda e, askeri öneme sahip, ticari öneme sahip, jeopolitik öneme sahip diyebiliriz. Yine e, son yaşanan bu mülteci e, olaylarında gördük ki Türkiye e, Avrupa'nın önünde bir tampon bölge oluşturuyor arkadaşlar. Yani jeopolitik açıdan e, bir denge noktası diyebiliriz. Denge tahtası diyebiliriz Türkiye için. Çünkü e, bakın büyük kültürlerin Afrika, Asya, Avrupa ve milletlerin tam orta noktasında bulunuyor diyebiliriz. Dolayısıyla e, Türkiye'nin e, jeolojik ya da işte e, jeopolitik veya ticari, beşeri e, anlamda bugünkü yapısına sahip olmasında bu konumu oldukça etkilidir diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, başarılar diliyorum.